Biyoetik kavramı, etik kavramının bir alt disiplini, daha geniş bir etik dediğimiz bir kavram var ve bu hemen hemen hayatın her alanında modern insanın işte davranışlarının arkasında olması varsayılan, beklenen ideal ahlakı temsil ediyor. En azından modern insanın ideali olması bakımından etik kavramı etrafında aslında bu bizim konuştuğumuz meseleler, konular konuşuluyor. Ben de bu sebeple bu biyoetik meselesine inince bunun etikle alakası olduğunu fark edip sonra da bir süre sonra müzakerelerimizde şöyle bir sonuca vardık. Aslında etik veya biyoetik dediğimiz şeyin de kelimenin yerine Müslümanca bir bakış açısıyla ne koyabiliriz? Yani etiğin yerine ne koyabiliriz? İslami bir perspektiften bakan, bir mümin perspektifinden bakan ya da Müslüman dünyanın, İslam medeniyetinin perspektifinden bakan bir kişi burada neyi onun yerine koyabilir deyince ta en başından beri aslında o bir şekilde orada varmış zaten. Kendiliğinden çıktı ortaya. Bizim grubumuzun, ben de dahil diğer üyeleri fıkıh noktayı nazarından girdiler. Evet, bazıları işte daha geniş bir bakış açısına sahip olmalıyız şeklinde bir, yani İslam'ın bütün değişik ilim branşlarını da buraya getirerek bakmalıyız. Yani Kur'an, hadis, işte kelam, felsefe, İslam felsefesi gibi. Evet öyle değil ama sonuçta iş döndü dolaştı ve geldi. İşin aslında fıkıhla ilgili olduğu neticesine varıldı. Etikle ya da biyoetikle fıkhın aslında bir nevi buluşması gibi bir şey oldu bu. Ve bu pratik buluşmanın arkasından bunun üzerine yaptığımız teorik değerlendirmeler ve benim ulaştığım kanaatler aslında etik neyle ikame edilebilir İslam medeniyetinde? Fıkıhla ikame edilebilir ya da fıkıh etik olarak bugün çevrilebilir. Yani İslami etik olarak çevrilebilir.